Bay Süzgün İstikbal Mobilya olarak İstikbal Sentrum ve İstikbal Showroom mağazalarımızda İstikbal markamızın geniş ürün yelpazesiyle müşterilerimize modern yaşam alanları sunmak amacıyla hareket etmekteyiz. Bu amaçtan yola çıkarak İstikbal mağazalarımızda müşterilerimize vereceğimiz hizmette temel ilkemiz, mağazalarımızda alışverişi daha keyifli ve verimli bir hale getirmektir. Kurtuluş Caddesi'nde bulunan showroom 3 kat ve 650 metrekare, 4 yol mevkiinde bulunan Sentrum 2500 metrekare alana sahiptir. Rahatlık ve kaliteden ödün vermeden tasarlanan İstikbal ürünlerini evlerinde farklılık yaratmak isteyenler için şıklık ve konforla birleştiren Bay Süzgün İstikbal Mobilya, oturma gruplarından yatak odasına, yemek odasından panel mobilyaya, çocuk ve genç odalarından ev tekstiline, bahçe mobilyalarından halıya kadar birbirinden özel koleksiyonları müşteriyle buluşturuyor. Bay Süzgün İstikbal Mobilya olarak hazırlanmış kurumsal personel kıyafetimiz, kurumsal müziğimiz ve kurumsal mağaza içi kokumuzla birlikte kurumsal mağazacılık anlayışımızı başarıyla sürdürüyoruz. Müşterilerimizi dilediği adresten özel servis aracımızla alıp deneyimli satış personelimizin eşliğinde mağazalarımızda keyifli alışveriş ortamında günlük hazırlanmış ikramlarımızla misafir edip tekrar diledikleri adrese kadar refakat ediyoruz. Türkiye genelinde yapılan teşhir yarışmasında adını zirveye yazdıran tek mağazayız.
Bay Süzgün İstikbal Mobilya'da her şey, müşterilerimizin rahatı ve konforu için.